Selamlar, merhabalar.
Merhabalar.
Yarın Minoş'un doğum günü. <laughs> O yüzden bir iki günlük bir video olacak. Yine her zamanki gibi evi süsleyeceğiz. Şöyle bir paket süsümüz var. Bugün ev süsleme, yarın da artık doğum gününü kutlama olarak iki günlük bir video olacak. Mina'nın doğum günü videoları genelde bizim için anı videoları oluyor. O yüzden böyle kendi aramızda çok bu büyük partiler yapmıyoruz. Ama böyle ailemizin birlikte olduğu, güzel vakit geçirdiğimiz ve Mina'ya da her sene fotoğraf bırakabileceğimiz kutlamalar oluyor. altıncı yaşını kutluyoruz hep birlikte. Çok mutluyum o yüzden ve size bunun içinde neler var göstereceğim. Geçen seneki konseptimiz pembeydi. Ondan önce Elsa'ydı. Bu sene biraz farklı olsun istedim. Mina da ilk kez görecek. Rengarenk bir gökkuşağı konsepti hazırlayacağız bu sene. Şöyle hunimiz var. Happy Birthday yazıyor. Sonra burada işte Happy Birthday yazısı var. Aynı şu şekilde yazacak. Böyle gökkuşağı renginde pencereye yapıştırılan süslerden var. Bu balon arkadaşlar papatya şeklinde olacak balonu da. Bu balon için ayakta durma standı. Bu standa e, balonları böyle koyacağız. Ayakta duracak. Burada rengarenk balonlar var. Şöyle bir doğum günü gözlüğü.
Happy birthday to you.
Bu ledli balon arkadaşlar. Ledliymiş bunlar. Nasıl oluyor bilmiyorum. Şöyle bir pompamız var balonları şişirebilmek için. Bandımız var. Şuraya yapıştırabilmemiz için. Bir de işte kullanım kılavuzu vesaire o tarz şeyler var. Şimdi balonları şişirmekle başlayalım. Bu standı kurup balonları şişirelim. Stand böyle. Kim nasıl yapacağız bunları? Nasıl yapacağız? Balonları şişirmeye başladım. Böyle ay. Arkalarına da şu plastikleri taktım. Şu pompa var da çok kalitesiz. O yüzden bu pompayla hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle plastikleri geçiriyorum. İşte bunlar da bu şekilde. Bunlar uzatma sopaları vardı. Hepsini birlikte ayarladım. En son işte birleştirme işini yapacağız birlikte. Bu arada şu plastiğe şunları geçirmeyi hayatımda ilk kez yapıyorum. Zor zannediyorum da o kadar da zor değilmiş. Bir tane de turuncu olsun. Ve bu sefer renkli olsun istedim. Mina'yı da ona göre süsleyeceğim. Bakın pompa ya. Şişirmiyor bile. <laughs> O yüzden balonun zor olan kısmını şişirip daha sonra geri kalanını kendim hallediyorum. Dikkat et patlamasın.
네, 풍선 터질 않게 조심할게요.
Nasıl anladın ne dediğimi? Görüyorsunuz değil mi? Ben Türkçe konuşuyorum. Ne demek istediğimi anlayıp Korece cevap veriyor. Az sıpa değilsin sen.
양
Sarımız var, mor var, turuncu, pembe. Dört tane de bir, iki, üç, dört, üç tane daha yapacağız.
우리 소리요. 내 생일입니다.
Bakın böyle çıkıyor bu pompa. Şimdi arkadaşlar balonlar bitti. Biz de bunları yerleştireceğiz. Önce en ortadakinden başlıyorum. Büyük olanı buna takacağız. Pakette de kırmızı yapmışlardı en büyüğü. Biz de kırmızı yaptık. Tabii siz göremiyorsunuz değil mi? Sonra uzunlar var. Uzunlara ne renk koyalım? Bir tane mor koyalım. Mina mor seviyor diye. Şöyle. Sonra sarı olsun. Ama dur. Sarı, kırmızı, yeşil yan yana olmasın. Mina turuncuyu versen annem. Pembe. Ama çok şey oldu dur. Onun yerine mavi olsun. Bunun da renklerini ayarlamak biraz şey biliyor musunuz? Uzmanlık <laughs> isteyen bir şey.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani biz.
Ellerim titriyor. Tada, balon süsümüz hazır. Böyle ayaklı. Çok tatlı oldu.
엄마 이것 봐봐요.
Bakın. Böyle renkli renkli güzel bir şey oldu. Şöyle.
엄마 저니.
Şimdi arkadaşlar bu perdemizi asacağız. Geçen sene de hatırlar mısınız bilmiyorum ama böyle perde asmıştık. Renkleri çok güzel değil mi? Bu perdelerin kendinden yapışkanı oluyor böyle. Pencereye güzelce asabiliyorsunuz. Şimdi bu süsleri yapacağım. Happy Birthday yazısı. Bunları ayarlamam gerek. Burada misinası var. Ben bir düşüneyim nasıl yapacağımı. Sizle de paylaşırım. Henüz nasıl yapacağımı bilemedim o yüzden. Bir, bir dakika bekleteceğim sizi. Ben kafamdaki o planı çözene kadar <laughs> en azından. Oturalım bakalım. Evet arkadaşlar, yazıyı da bu şekilde yaptım. Yani birini birinden daha aşağıda yaptım da yerini birazdan ayarlayacağım. Şuradan rahatça oynayabilir. O yüzden öyle yaptım. Bu da burada. <laughs> Balonlarımız da şurada. Şimdi büyük balonlara geçiyoruz artık. Şimdi folyo balon şişiriyorum. Bu folyo balonlar en zor kısım aslında, biliyor musunuz? Nereye yapıştıracağımı bilemiyorum çünkü. Veya nereye asacağımı. Sönüyorlar, bir şey oluyor. Bu bir folyo balonu beceremiyorum. Bir de bakın verdikleri çubuk çok kısa ama folyo balonun yeri çok uzun.
Aha. Bakın. Çok güzel oldu. Bir bunumuz var. Bir sarı çiçeğimiz var. Beyaz papatyamız var. Bir tane daha beyaz papatyamız var ve böyle yıldızlarımız var. Bunların hepsini tek tek asacağız. Bunun biraz havası sönük gibi. Şunu bir tık daha şişireceğim. Sert sert oldu. Güzel oldu. Şimdi bunların yerini ayarlayacağım arkadaşlar. Şunların bağlama yeri var. Bunları böyle aşağıdan sarkıtı, yani yukarıdan sarkıtacağım. Güzel olacak. Yıldızları da yapıştırırım. Yapıştırma yaptığınız zaman çok düşüyor bunlar pencerelere falan. O yüzden sarkıtma daha mantıklı. Bakın şuradan ip yeri yapmışlar. Bu arada bunlar neymiş biliyor musunuz? Şunu şu ipini çektiğiniz zaman şeyini, bu led yanacak. İçinde led var, ışık var. Böyle sert sert dokunduğumuzda geliyor. Bunu çektiğimiz zaman o yanacak. O yüzden bunları yarın yapacağım. O zamana kadar belki pili falan biter diye düşündüm. Öyle. Şimdi şunları da yapalım. Onları da size göstereyim. Yaptığıma bakın. Bu böyle bir şeymiş. Anahtar gibi sistemi var. Bunları geçirip en üstte asacağım. Ama nasıl asacağım bilmiyorum. Şu an sadece takı veriyorum hepsini. Daha balon bir sürü var da hepsini yapmama gerek var mı onu bilmiyorum. Bakın.
아, 재밌겠다.
Evet, partimizin süslemesi bitti sayılır. Balonları şu şekilde yaptım. Biraz yamuk görünüyor ama ne sıkıntı yok. <laughs> Şöyle papatyalarımız da hazır. İşte birkaç hunisi munisi kaldı. Onları halledeceğim. Ve bugünlük süslememiz bitti. Yarın görüşürüz. Mina'nın doğum gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben hazırlandım. Evi de hazırladık. Mina'nın saçı başı onlar kaldı. Kayınvalidem saat altı gibi gelecek. Onunla birlikte kutlayacağız. O yüzden bekliyoruz. Pastasını aldık. Bu sabah Mina'yla diş doktoruna gittik. Çünkü dökülen dişleri henüz çıkmadı. O yüzden bir gidelim gösterelim. Ne olur ne olmaz dedik. Ama ve lakin bu ne kız? Bir dakika. Ah, ışıkmış. <laughs> Şuraya bir tane çizgi gibi bir şey yansıyor. Şu gördünüz mü? Bir şey olmuş zannettim duvar kağıdına. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Neyse arkadaşlar. Uzun lafın kısası Mina'nın dişleri için diş doktoruna gittik. Bir sıkıntısı yokmuş. Şimdi size burayı göstereceğim. Mina pasaklı yatıyor burada. Bu da bizim hazırlığımız. Masasını falan koydum da öyle şeyini falan da aldık. Dün bu şapkasını da yaptım. Pastasını da dışarıdan aldık, getirdik. Böyle süsledik evi. Şu çok güzel oldu bu arada. Bunun böyle plastik kilidi varmış. Oraya geçiriyormuşuz, güzel oluyor. <laughs> Bu da işte gözlüğü. Bu da farklı bir gözlüğü. Bunları giyecekmiş. Bir de işte özel kıyafet giyecek. Onu bekliyoruz bakalım. Kayınvalidem geldiğinde, kayınbabam gelemiyor. Çünkü Jeonju'ya gitmiş uzağa. O yüzden o gelemiyor. Biz kendimiz üçümüz kutlayacağız. <laughs> Çok fazla gelenimiz gidenimiz de yok biliyorsunuz zaten. Neyse öyle işte. Saatin gelmesini bekliyoruz. Mina'yı süsledik doğum günü için. Bu giydiği gelinlik de Benim üç dört yaşlarındaki gelinliğim bu arada. <laughs> Pozlara bakın. Tam bir prenses oldu. <laughs>
여기를 보세요. 하나, 둘, 셋.
Herkes, herkes fotoğrafını çekiyor.
아, 이렇게.
Şimdi Mina'nın pastasını hazırlıyoruz.
아, 뒤에 올라와서는 안 되네.
Şöyle çiçekli bir mumu var. Bir de böyle altı yaşına girdiği için altı şeklinde bir mumu var. Seçtiği pastayı görünce gülmekten öleceksiniz bu arada. <laughs> Boğa burcu pastaya bak. <laughs> Para pastası. <laughs> Para.
골드네, 골드.
Tada.
야, 김밥 더 비싸니까 만 원?
Bu mumunu da üstüne koyacağız.
어, 이게 뭐지?
이따가 해, 이따가.
Ver onu da.
떨어진다. 미나가 모자.
İyi ki doğdun Mina.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 미나 생일 축하합니다. 박수.
박수! 소원 생각하고 후 불어.
어이구.
아, 잘했어.
아유.
İyi ki doğdun Mina. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
어, 선진이 여기서 찍어야 잘 보이는 거냐? 나는 안 보여.
Oh.
이제 불어.
Mina'nın doğum günü pastası ve kendisi hazır. Dilek tuttun mu Mina?
누가 이렇게 좋은 걸 줬어?
İşte böyle pastamız da.
없는 게 있네.
Evet, bu da Mina'nın Şi- Şilan teyzesinden gelen doğum günü hediyesi. Şimdi buna bakacak.
어, 원래 바나나 우유도 있었잖아. 자, 나도 있어.
Başka? Oo, kalemler.
그리고 내가 제일 필요했던 풀.
어, 풀 있네.
그리고 이렇게
Çiğuge, silgi, makas, kalem, kalem.
그리고 가위, 색연필. 그렇지. 그렇게 하는 거지.
<laughs> Eller nasıl?
또 한 번. 어이구.
내, 내 새끼를 되는 테이서.
<laughs> Teyzo. <laughs> Vay. Babaannesinden de hediye olarak para aldı.
골드야!
<laughs>
골드 몇 장이야?
Tane var. Oo.
어디 두 개.
Oo, oo.
오만 원. 아싸, 오만 원.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
감사합니다.
그게 무슨 거야?
감사합니다. Bizim doğum günü soframız.
제가 오백 원 줄게요.
Kızarmış tavuk var. Pizza. Kola.
다음 주 월요일 날 가서 용돈 많이 줄게.
Bir de bu neymiş biliyor musunuz? Şu bal.
와, 할아버지 용돈 많이 준대.
이거 뭐였지?
고추 마요 소스.
그냥 저는 골드 두 개 줄게요.
Bu biberli mayonezmiş. Şu da çikolata siyah olan.
할머니가 용돈 줬어요.
이거는 꿀.
그래.
Pizzaya batırmak için göndermişler.
할머니가 용돈 줬어요.
이거는 찍어 먹으라고.
사지 소사지.
Bekle.
음, 다 먹어.
많아. 이 동네 거 시키지 마. 치킨. 이거 먹자.
알라.
우와. 이게 있더라고. 그래서 사진을 딱 찍어서 얘한테 보내주니까 미나 데려가.
음. 백화점 맛없어. Evet arkadaşlar, günün sonuna ve partimizin de sonuna geldik. Bugün Mina'nın doğum günüydü. Küçük bir video kutlaması yaptık. Bu video çok kısa bir video ama olsun, anı olarak bırakmak istiyorum Mina'ya. Böyle her doğum gününü her sene küçük bir konseptle yapıyorum. Süsleme, kutlama ve fotoğraf çekimi olarak. Bugün de Minoş'umun altıncı yaşını kutladık birlikte. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. <laughs> Biz çok eğlendik çünkü Mina'yla. O zaman gel yanıma. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.